Süper Lig'de 14. hafta sonuçları şu şekilde. Adana Demirspor 0, Kasımpaşa 0, Antalyaspor 3, Alanyaspor 0, Beşiktaş 0, Giresunspor 4, Karagümrük 0, Trabzonspor 2, Yeni Malatya 0, Galatasaray 0, Başakşehir 0, Altay 0, Rize 1, Kayserispor 0, Gaziantep 3, Konyaspor 2, Sivasspor 4, Hatayspor 0, Göztepe 1, Fenerbahçe 1. Süper Lig'de pazartesi günü oynanan Göztepe-Fenerbahçe maçının sona ermesiyle 14. haftanın sonuna gelindi. Büyük bir heyecan fırtınasına sahip olan bu haftada sürpriz sonuçlar da ortaya çıktı. 14. haftada 3 büyükler galibiyetle tanışamazken üst üste 7. galibiyetini alan lider Trabzonspor en yakın rakibi olan Konyaspor ile puan farkını 10'a, 4. Fenerbahçe ile 12'ye, 8. Galatasaray ile 14'e ve 10. Beşiktaş ile 16'ya yükseltti. Süper Lig'de puan durumu ise şöyle şekillendi. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.